Mitsubishi Electric.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bahçeşehir Atom Klima'dayız, Mitsubishi Elektrik Bayisi. Ee, sektörde daha çok teknolojik ürünlerde görmüş olduğumuz işte ürün karşılaştırma, teknik bilgi vesaire. Ee, bugün size klimayla e, aynı hizmeti vermeye çalışacağız. Başlayacağımız ürün Mitsubishi e, Zen, Mitsubishi Zen Klima. Ee, ben lafı fazla uzatmadan söyle arkadaşımıza e, topu atıyorum.
E, merhabalar. Şimdi e, Emre'nin de bahsettiği gibi e, herkes, hepimiz klimayı almaya karar verdiğimiz zaman önümüzde birçok seçenek oluyor. Bu haftaki modelimiz Kirigamine Zen modeli. Kirigamine Zen modeli bizim e, bölgemizde en fazla satışını yaptığımız, e, en fazla ilgi gören e, modelimiz. Göründüğü üzere tasarım olarak zaten Red Dot ödüllü e, çok özel bir tasarıma sahip. E, buradaki detaylardan biraz bahsedecek olursak, ürün göründüğü üzere e, tamamen flat, dümdüz bir yüzeye sahip ve aynı zamanda parlak bir malzemeden yapılmış. Bu üzerindeki kaplama, yani bu piyano black kaplama e, çok daha şık bir, dekoratif bir görüntü sağlıyor ürüne. Aynı şekilde e, beyaz renginde de yine aynı parlak malzeme kullanılmış. Üçüncü renk olarak gri de daha mat bir e, görsel tercih edilmiş.
Bir de üçüncü rengi var, gri diye.
Şimdi detaylarına gelecek olursak, klima tamamen dört köşe ve tek bir yüzeymiş gibi dışarıdan görünebilecek şekilde tasarlanmış. Ve e, derinlik olarak da yirmi bir buçuk santim e, derinliğinde olduğu için e, uzaktan bakıldığında e, odada bir dekoratif bir ürünmüş gibi, bir tabloymuş gibi duruyor. E, aynı zamanda bunu böyle durmasını sağlayan önemli detaylar var ürün üzerinde. Örneğin flap tasarımı. Flap tasarımı çift parçalı. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu çift parçalı flap her seferinde kumandadan çalıştırdığımızda açılıp kapandığında otomatik olarak bu şekilde kapalı ve klimanın bir parçasıymış gibi tamamlayıcı bir şekilde bir pozisyon alıyor ve normalde standartta standby'da bu şekilde duruyor. Ee, ve e, normalde klimalarda, eski tip klimalarda gördüğümüz, standart klimalarda gördüğümüz flaplerin fazla e, açık ve sarkık durmasından kaynaklı olan o estetik olmayan görüntü Kirigamine Zen'de e, çözülmüş durumda. E, onun dışında e, parlak bir malzemeden olduğu için e, çok dikkat çekici ve e, özellikle evlerde kullanılan, e, salonlarda kullanılan eşyalarda genelde e, uyum sağlayan bir renk ve görüntüye sahip. E, bizim televizyonumuz, işte e, kullandığımız mobilyalar, duvar kağıtlarına çok fazla uyumlu olduğu için tamamlayıcı bir görüntüsü oluyor. O nedenle e, genelde salonlarda veya ofislerde e, çok fazla tercih edilen bir model. E, tasarımından sonra biraz da e, tabii önce bir filtresine de bakalım. Tasarımın devamında olan. İçerisinde nanoplatinyum filtreler var. Bu nanoplatinyum filtreler özel petek dokulu e, Tozu ve alerjenleri tutma noktasında çok başarılı bir filtre. E zaten Kirigamine Zen modeliyle beraber Mitsubishi Electric ürün gamına dahil olmuş özel bir filtre. Daha sonra diğer modellerde de kullanılmaya başlandı.
Şöyle baktığımız zaman sanki iki tane filtre iç içe geçmiş gibi duruyor Süheyl.
Evet, çift katmanlı gibi zaten bakıldığı zaman üstünde ve altında iki ayrı katmanı var. Ve bunlar da sık bir örgüyle ve açılı bir şekilde örülmüş. O sebepten dolayı e, tozu tutma ve alerjenleri geçirme konusunda çok başarılı bir filtre. E, takması ve yıkaması gayet basit olan, hepimizin kendi evimizde takıp çıkarıp yıkayıp sonra tekrar monte edebileceğimiz çok pratik bir kullanımı olan bir filtre. Bu anlamda da tasarıma çok dikkat edilmiş Kirigamine Zen modelinde. Yani filtreyi söküp takması çok basit ve pratik olarak yapılabiliyor. Ee, onun dışında biraz da fonksiyonlarından bahsetmeye çalışalım. Klimanın e, performans olarak zaten A plus plus performansa sahip e, ve e, sezonsal verimlilik olarak da e, sekiz buçuk puan üzerinde bir sezonsal verimliliği var.
Bu sezonsal verimli bu sıralar çok duyuyoruz Süheyl piyasada.
Evet.
Bu
Sezonsal, evet, sezonsal verimlilik, herkes bir sezonsal verimlilik diyor ama kimse bunun içerisinde içeriğinin ne olduğunu e, söylemiyor. O yüzden biz de dışarıdan bakıldığı zaman havada kalan bir tabir gibi görünüyor. Ama sezonsal verimlilik e, Mitsubishi Electric klimaların da çok önceden tasarlayarak ve kataloglarında yer alarak hazırlığını yaptığı e, bir performans değerlendirme puanlaması. Daha önceden eski e, klimalarda, eski yönetmelikte sadece A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı diye e, klimalar e, sınıflandırılırken yeni sistemde sezon, sezonsal verimlilik puanı üzerinden değerlendirmeye alınıyor ve A plus, A plus plus gibi, yani beyaz eşyada gördüğümüz uygulama klimaya da yansımış durumda. Bu bize neyi sağlıyor? Bu bize çok daha objektif bir değerlendirme sağlıyor. Çünkü sezonsal verimlilikte klimanın e, on iki ay boyunca ısıtmada ve soğutmada farklı hava sıcaklıklarında çalıştırıldığı senaryosu üzerinden bir puanlama yapılıyor. Ve e, buna istinaden de çok daha gerçekçi bir sınıflandırmaya ulaşmış oluyoruz ve bir puanlamaya ulaşmış oluyoruz. Örneğin Kirigamine Zen modelinde e, dokuz bin B T U'dan on sekiz bin B T U'ya kadar kapasiteler mevcut. E, dokuz bin B T U'ya baktığımızda dokuz, on iki, on beş bin B T U'larda e, dokuz ve on iki, yedi, dokuz ve on iki bin B T U'larda sekiz buçuk puan görüyoruz. A plus plus, e, soğutma performansı, pardon, A plus plus soğutma performansı ve sekiz buçuk sezonsal verimlilik görüyoruz. on beş bin modelinde yedi nokta yedi, on sekiz bin modelinde de yedi nokta iki sezonsal verimlilik görüyoruz. Bu şu demek, yani bir klima satın alırken, e, bakılması gereken, şu anda bakılması gereken en önemli özellik demek. Çünkü cihazınızın fabrika koşullarında sadece fabrika koşullarına göre ayarlanmış sadece tek bir sıcaklık değerinde, e, verimliliğini ölçen bir sistem gerçekçi değil. Dolayısıyla onun tüketimi de gerçekçi değil. Ama sezonsal verimlilik on iki ay üzerinden farklı hava sıcaklıklarında, yani bulunduğunuz iklim şartlarına göre değerlendirmeye aldığı için klimayı puanlamasını, o yüzden çok gerçekçi bir tüketim verisine ulaşmış oluyoruz. Ve sekiz buçuk puanı da diğer klimalarla, diğer marka, diğer modellere karşılaştığında ne kadar büyük, önemli bir değer olduğunu karşılaştırdığında herkes görecektir zaten. Çok önemli bir puandır sekiz buçuk.
Şimdi bir de bu ses seviyeleri Zen klimaların öyle sanıyorum ki iyi Süheyl.
Evet.
Yani piyasadaki öteki diğer klimalara göre.
Evet.
Mitsubishi'de bir S F modelimiz var. Ona da e, geleceğiz daha sonra. Ama e, Zen klimanın da ses seviyeleri S F kadar diyebiliyorum.
Neredeyse bir desibel kadar fark var.
Evet.
Şimdi ses seviyeleri de önceden.
Bu lafını kestim. Ses seviyeleri yani gördüğümüz kadarıyla işte e, diğer bir firma yirmi bir desibel, öteki yirmi iki desibel derken alıp müşteri evine kullandığı zaman gece yatamıyorum diye şikayet ediyor. Arasında bir desibel, iki desibel fark varken bile yatamadığından şikayet ediyor. Sesten şikayet ediyor. Bu e, aradaki bir iki desibel bu yine daha demin bahsettiğin hani o fabrika ölçümleriyle ilgili denetim mekanizmasının zayıflığından mı kaynaklanıyor?
Evet.
Yoksa her firma kendi lehine bazı şeyleri e, kullanıyor mu? Ya da zamanla çok kısa zamanda deforme olan parçalar yüzünden mi bu ses oranları böyle? Çünkü gerçekten Mitsubishi Elektrik uzun süre kullanan insanlardan dinlediğimizde e, sıfır makine aldığında da dahi hani çalışıp çalışmadığını dahi anlayamıyor.
Evet.
Müşteri gelip bize soruyor, yeri geliyor. O konu hakkında bize biraz bilgi verir misin?
Şimdi o konuyla ilgili her şeyden önce ses nasıl ölçülür? Yani bir klimada katalogda yer alan ses seviyesi değeri nasıl ölçülür, ondan başlamak lazım. Şimdi eski sistemde, eski yönetmelikte e, klimanın bir metre uzağına geçerek oradan gelen ses seviyesi değerlendirmeye alınıyordu ve buna göre sınıflandırma yapılıyordu. Şimdi daha gerçekçi, daha net bir ses seviyesi oluşturulmak adına e, klimanın üfleme ağzına konan sensörlerle üfleme seviyesi belirleniyor ve buna göre kataloglara işleniyor. Tabii katalog değerleri oluşturulurken e, oluş, kurumlara bağlı olarak yani e, işte Türk Standartları Enstitüsü'ne göre veya işte e, Eurovent'e göre, yani Avrupa'ya göre olan değerlendirmelerde daha hassasiyet var. Bizde biraz daha esnek bir sistem var. Ondan dolayı bir iki e, desibeller fark edebiliyor yani kataloğa geçerken. Ama uygulamada da dediğin gibi yani e, Mitsubishi Elektriğin en önemli en önemli özelliği olan, yani yıllarca kullanıldığı zaman bile herhangi bir mekanik arızaya sebep vermesi ve parçaların e, aynı performansla iyi kullanılıyormuş gibi devam etmesi burada ses seviyesini sürekli korumasında çok önemli bir faktör. Ama bu ses ölçümü yöntemi de, yani klimanın ağzından olan ses ölçümü yöntemi de biraz daha bu e, rakamları daha gerçekçi hale getirecektir. Mesela Kirigamine Zen modelinde bu değer e, yirmi bir desibeldir. E, ama yirmi bir desibel değeri minimum fan hızındayken çalıştığı değerdir. Yani burada aslında biraz da yanıltıcı olan şey bu. Mesela klimalar düşük ses seviyesindeyken başka marka klimalarda düşük ses seviyesine sahipken orta ve üst seviye e, debilere yükseldiğinde, yani fan hızlarını arttırdığımızda çok yüksek ses değerlerine ulaşıyor. Ama e, Kirigamine Zen bu noktada Mitsubishi klimalar genel anlamda se, e, debi değerlerini arttırdığımızda, fan hızlarını arttırdığımızda dahi ses seviyesini çok minimum ölçüde arttırdığı için aslında hani biraz da ondan kaynaklanıyor. Çünkü e, basıyorsunuz minimum uyku modunda çalıştırıyorsunuz cihazı. Uyku modunda zaten çoğu cihaz sessiz. Ama gerçekte, pratikte uyku modunda çalışması ancak yatak odasında son uyuduktan sonra kullanacağımız bir mod. Ama salonda klimayı çalıştırırken uyku modunda çalıştıramazsınız. Mutlaka ki e, orta seviye debilerde sesler gerekir. Bu da e, bu rakamlarda da, yani orta debilere geldiğimizde bile Mitsubishi klima, e, klimalar çok sessiz. O yüzden de aslında biraz bundan kaynaklanıyor performans farkları da.
Bir de şöyle bir örnek vereyim konu açılmışken. E, ses seviyeleri mesela yetmiş desibel e, Bir trafikli bir yerde, gürültülü bir ortamda arabaların çıkardığı gürültü şeyin trafiği e, sesi.
Evet.
Hani on desibel de yaprak hışırtısı sesi. Hani şimdi arasındaki farkı düşünün, ses boyutunu düşünün. İşte ya, yanlış hatırlamıyorsam yüz elli yüz altmış desibel de bir e, roket atar sesi. Hani e, arasındaki rakamlar şimdi hani yirmi beş desibel ile otuz desibel arasında ne kadar farklı olabilir derseniz size bir örnek vermek için bunu söyledim.
Evet.
Hani aradaki üç desibel, beş desibel gerçekten çok çok ciddi rakamlar.
Evet, evet, evet.
Sizi çok rahatsız edebilecek rakamlar. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim.
Yani bizim yirmi bir yirmi iki desibellik cihazlarımız aslında neredeyse duyulmayacak kadar sessiz. Ama, e, bunu siz otuz desibellere, yirmi sekiz otuz desibellere çıkardığınızda belki altı yedi desibel gibi ufak farklar varmış gibi görünüyor ama ortamda gerçekten, e, çok ciddi, e, algılama ve hissedilebilir ses seviyelerine ulaşılıyor.
Hissedilir.
Bu da hani yani klimada yani bu ses seviyelerinde yirmi, yirmi bir, yirmi iki desibellerde bir desibel bile hissedilebilir bir, e, şeydir, ses seviyesidir. Fark bile o kadar önemlidir açıkçası. E, bir de, e, cihazların kapasitelerinden bahsedelim. Kirigamine Zen modelleri dokuz bin ila on sekiz bin B T U arasında. dokuz, on iki, on beş ara kapasitedir. Bu, e, çoğu, e, markada olmayan bir ara kapasitedir. on beş ve on sekiz olmak üzere dört ayrı modelden oluşuyor. E, bunların yine, e, dokuz binden on sekiz bine kadar bütün modelleri aynı boyutta. Yani bu gördüğünüz boyuttadır. E, bu da yine bir tasarımın, e, önemli bir detayıdır. E, genelde on sekiz bin B T U'luk klimalar boyut olarak çok büyük olurlar.
Evet evet on sekiz bin.
Ama, e, burada dokuz bin ile on sekiz bin boyutu gayet kompakt.
Bir de, bir de şey var, arada bir on beş binlik bir şey var. Bir de İstanbul'daki özellikle yeni yapılan evlerin salonlarını düşündüğümüz zaman hani böyle bir otuz beş kırk metrekare bir salona. Şimdi X firması kendine güvenmeyen firmanın satıcısı gittiği zaman oraya keşfe. Genelde zaten gidilmiyor keşfe.
Evet.
Hani insanlar kendileri çabalarıyla kaç binlik bir ihtiyacı olduğunu hesaplayarak gidiyor.
Evet.
İşte aslında bizim on beş binlik vereceğimiz, hatta on iki binlik verebileceğimiz bir yere e, gidiyorlar on sekiz bin B T U'luk bir klima takıyorlar. Aslında zaten arada olan yüzde otuz, yüzde yirmi beş fiyat farklarını gidip fazla kapasite satın alarak zaten ona peşin peşin ödemiş oluyor.
Evet. Evet.
Yani aradaki fiyat e, farkı başlangıçta kapanmış oluyor. Bu on beş binlik e, model üstünde ben çok durmak istiyorum. Çünkü çok güzel bir ara değer. Bir de her, her markada yok bildiğim kadarıyla on beş binlik ara model.
Evet, çok az, çok az. Bir iki tane markada var sadece.
Evet.
Ee, özellikle salon tercihlerinde, yani salonun, e, iklimlendirilmesi konusunda on beş bin B T U bizim Türk evlerinin genel mimari yapısına baktığımız zaman otuz otuz beş metrekare salonlarda çok ciddi şey sağlıyor.
O çok şey bir... E,
Çünkü on sekiz bin B T U'luk bir cihaz demek, e, fan hızlarının yükselmesi, yakın mesafeden klimanın üflediğini düşündüğümüzde ciddi anlamda rahatsızlık verecek net bir soğuk havayı direkt vücudumuza temas ettirmemiz anlamına geliyor. Ama dokuz, on iki, on beş bin B T U'luk cihazlarda fan hızları daha düşük olduğu için, e, yakın mesafeden üflese dahi çok fazla rahatsız olmayacağımız bir, e, kapasiteye ulaşmış oluyoruz. Bu anlamda da çok önemlidir. Yani uygulama aşamasında klimadan rahatsız oluyorum, çok soğuk geliyor gibi bir şikayet on sekiz bin B T U'da çok daha fazla olur dokuz, on iki, on beşe göre.
E, şimdi biraz renklerden de bahsedelim. E, renkler önemli. Biraz da tasarım geçişlerinden bahsedelim.
Bu e, eski kasa herhalde suya değil mi?
Evet. E, geçen yaz itibariyle Kirigamine Zen görüntüsü e, bu köşeli, pah kırılmış çerçeveli modelden düz formlara sahip köşeli bir e, perform şeye geçti, tasarıma geçti. E, bu da daha e, nasıl diyeyim, yani daha az, yani daha dekora dahil olmuş, e, çok fazla kendini ön plana çıkarmayacak şekilde tamamlayıcı bir ürün görseli oluşturuyor aslında. E, ve bir de bir şey daha eksilmiş oldu. Şu an gri klimada gördüğümüz gibi gri renkli klimada tamamı gri bir üründü bu. Ama siyah ve beyaz e, renklerde şu dışarıda gördüğümüz çerçeve yine griydi. Yani iki farklı renk oluşuyordu klima üzerinde. E, burada ise yeni tasarımda ise bu yeni kapak formunda ise e, tamamen beyaz, tamamen siyah veya tamamen gri şeklinde oluyor. Burada dikkat çekilecek unsur da e, siyah ve beyaz renkler çok daha parlak kendini gösteren bir e, tasarıma sahipken özellikle de siyah renk, e, gri daha mat bir e, görüntüye sahip. Bu da e, işte salonda kullandığımız e, ürünlerin, duvar kağıtlarının, e, mobilyalarımızın e, tercihlerine göre farklı e, mobilya tercihlerinde de uyum sağlayabilecek bir e, renk ve parlaklık e, skalası oluşturuyor.
Artık Mitsubishi Electric zaten bütün klimaları akıllı e, telefonla kontrol edilebiliyor.
Evet, uzaktan kontrol edilebiliyor otomasyonla.
E,
Aynı zamanda şöyle e, Kirigamine Zen'le beraber gelen kumandadan da bahsedelim fonksiyonlar açısından.
evet, çok fonksiyonel bir kumandası.
Evet, bu kumandanın gördüğünüz gibi üzerindeki üç tuşu e, sürekli kullandığımız ayarları e, her seferinde kapağı açıp tekrar tekrar ayarlamamak için akıllı bir hafıza modunda ve bu pratik bir durum. Çünkü sadece sıcaklık dereceleri ve on-off tuşu bu üç kısmı kapağın dışında bırakılarak tasarlanmış. Ve e, sürekli açıp kaparken genelde aynı ayarları kullandığımız için hiç kapağını açmadan direkt e, kumanda üzerinden bu tuşları kullanarak kolay bir şekilde kontrol etmemizi sağlıyor. Detaylara girmek girecek olursak da e, iSave dediğimiz bir modu var, hafıza modu var. E, sürekli aynı modda, aynı ayarda ayarladığımız, işte fanın açısından tutun da e, debi hızına kadar e, ayarladığımız, derecesine kadar ayarladığımız modu iSave ile hafızaya alıyoruz ve sonrasında sadece bu tuşa basarak o istediğimiz, kendimize özel olarak ayarladığımız e, ayarı e, aktif hale getirmiş oluyoruz. Aynı zamanda üzerinde haftalık kumandalama da var. Yani haftalık programlama da var. Bu da ne işimize yarıyor? E, gün içerisinde e, belli bir saate gelmeden önce biz evde yokken veya biz eve geldiğimiz veya ofisimize gelmeden e, veya çıktığımızda e, kapanması, kendi kendine kapanmasını sağlıyor. Yani iki on iki off e, özelliği var. Örneğin bir müşterimiz ofisinde sabahleyin gelmeden önce ofis soğuk olduğunu düşündüğü için bir saat önceden çalışsın isterse bunu e, bir kumanda vasıtasıyla, bu kumanda vasıtasıyla yapıp kendisi ofise gelmeden önce ofisin ısınmasını sağlayabilir veya soğumasını sağlayabilir. Aynı zamanda senin dediğin gibi bunu bir e, ilave bir kutu ilave ederek iPhone'umuzdan, e, işte Android telefonumuzdan kol-, kont-, klimamızı kontrol etmemizi de sağlayabiliyor.
Şu an Piyasada yaygın olarak satılan ürünlerde hani fuarlar, fuar dönemlerinde getiriyor diğer markalar ama sanırım böyle bir uygulama tam olarak yok.
Evet. Evet. Yok. Yani birebir bu şekilde otomasyon uygulaması yok.
Birebir karşılığı yok, değil mi?
Evet.
Evet.
E, fuarlarda içerisinde dahil olan bazı markalar sadece görsel olarak getirip burada satışa sunmadığı, evet, şova yönelik ürünler getiriyorlar.
Evet. Daha çok şova yönelik bir şey.
Onların içerisinde oluyor e, otomasyon algılayıcısı ve sadece o modele has bir özellik oluyor. Bizim e, ürünümüz ise e, bütün Mitsubishi Electric klimalara, hatta geçmiş, şu anda satışta olmayan geçmiş modellerde dahil olmak üzere uyum sağlayan MerCloud uygulaması. Bu MerCloud uygulaması sayesinde cep telefonumuzdan klimamızı bütün fonksiyonlarını ayarlayabiliyoruz. Biz evde olmasak da klimamızı uzaktan kontrol edebiliyoruz. Bu da çok e, özel ve fark yaratan bir özellik.
Bir de Mitsubishi Electric'te şöyle bir e, tip var diğer markalara göre Süheyl, satış sonrası.
Evet.
Satış sonrasına çok ayrı bir önem veriliyor, ayrı bir e, şey yapılıyor.
Evet.
Özellikle denetlemelerinde görüyoruz, müşteri geri bildirimlerinde görüyoruz, müşteri geri dönüşlerinde görüyoruz.
Evet. Evet.
E, firmadan müşteri arandığında e, sorulan sorular olsun, yaşadıklarımız olsun. Bunun hakkında satış sonrası ile ilgili bir şey söylemek ister misin Mitsubishi ile?
Evet. Şimdi her şeyden önce şunu bilmemiz gerekiyor. Satış son, yani bir ürün bayiden, yani deposundan, Mitsubishi Electric'in deposundan çıkıp bayiye gelene kadar seri numaraları ve e, bütün model kodlarıyla beraber ürün bizim e, kendi e, sistemimizde, e, stoğumuzda görünüyor, giriyor ve e, bu kod üzerinden müşteriye montajı yapılırken de aynı şekilde taşınıyor. Ve bu montaj formları üzerinden de Mitsubishi Electric'in merkezine hangi seri nolu ürünün kimde, kim tarafından monte edilerek e, yapıldığı kayıt altına alınmış oluyor.
Evet.
Ve bu online sistem üzerinden hem biz hem de Mitsubishi Electric merkez olmak üzere cihazın her, her daim kontrolünü yapma, yani e, bilgilerine ulaşma şansı elde ediyor. Bu önemli bir bilgi çünkü buna istinaden de yapılan satışlara istinaden de e, yedek parça ihtiyaçları, e, kullanılan model şeylerin hepsi e, istatistiklendirilmiş oluyor ve e, bildiğin üzere yani bizde eğer herhangi bir yedek parça ihtiyacı varsa aynı gün talep edilir. Ertesi gün bizde olur ve değişimi sağlanır.
Peki Süheyl, ben e, buradaki zenleri e, mesela hazır altyapım olabilir evimde.
Evet.
İşte e, iki boru, üç boru çekilmiş olabilir, yeni taşınmış olabilirim veya e, villama veya başka bir yere multi sistem dediğimiz hani bir dış ünite birden çok sayıdaki e, iç üniteye uyarlayabiliyor muyuz?
Evet. Tabii aynı zamanda Mitsubishi Electric klima gördüğünüz, yani split klima olarak satılan bütün iç üniteler aynı zamanda e, bir model hariç hepsi multi klima iç ünitesi olarak da kullanılabiliyor.
Anladım.
Hatta multi klima iç ünitesi olarak kullandığınızda Kirigamine Zen'in yedi bin B T U'luk bir küçük modeli de var. Sadece multi iç ünitesi olarak kullanılan. Ee, özellikle yatak odalarında böyle on metrekarelik, on iki metrekarelik böyle çocuk odalarında falan kullanılmak için düşük kapasiteli, düşük debili modelleri de mevcut.
Ona da e, geleceğiz birazdan diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Onu da e, gösteririz.
Onun haricinde bu herhalde buradaki etiketler bu bahsettiğin yeni sezonsal verimlilikle ilgili etiketler.
Evet, evet. Bunlar çok önemli veriler. Yani e, mesela Mitsubishi Electric Kirigamine Zen modelde soğutma için e, sınıflandırma verisi A plus plus plus'tır. Yani e, ve bu e, hani sadece önceden A sınıfı diye geçilen e, bir şeydi özellikle. Halbuki A sınıfından üç plus daha öte bir performansa sahip olması yeni yönetmelik sayesinde kendini gösterebilme şansı oluyor klimanın.
Yani Yani aslında biz e, bir ürün satın almaya gittiğimiz zaman buna baktığımız zaman sadece şunlara e, plus plus'lara değil bir de yeni e, sezonsal verimliliğe uygun mu olup olmadığını hem satıcıdan hem de kendimizin şurada yazan S E E R ve S C O P yazısından e, kontrol etmemiz gerekiyor sanırım.
Evet. Evet, evet doğrudur. Bu rakamlara bakmamız, az önce işte mesela Kirigamine Zen için sekiz buçuk verisini verdim. Aslında sekiz buçuk verisi A plus plus e, detay verisinin, yani sınıflandırmasının detay puanlamasıdır. Hem A plus plus olması hem de sezonsal verimliliğin sekiz buçuk olması gibi detaylar klima satın alırken e, enerji sarfiyatı anlamında ve e, standardının ne kadar yüksek olduğunu kontrol etmek adına çok önemli bilgiler.
Bir de şöyle bir şey daha soracaktım sana. Bu e, eski e, model, eski kasa Zenlerde içinden e, bir filtre daha çıkmıyordu. Sanırım yeni klimaların içinden bir filtre daha çıkıyor.
Evet. Evet. Bir, şimdi az önce bahsettiğimiz nanoplatinyum filtrenin haricinde e, antialerjik enzim filtre konuluyor içerisine.
Anti-alerjik enzim filtre.
Evet. Bu antialerjik enzim filtre e, az önce gösterdiğimiz filtrelerin, bu filtrelerin üst kısmına monte edilerek ikinci bir katman olarak görev yapıyor. Sadece zaten bir adet oluyor. Yani herhangi bir gözüne bir adet olarak takılıyor. E, bu montajı, e, bu filtre ne işe yarıyor? Bu filtre daha hassas e, alerjenlere karşı koyan ve engelleyen bir antibakteriyel filtre. Bu filtre, e, yalnız bu filtrenin şöyle bir detayı var. E, antialerjik enzim filtre küçük bir filtre ve tamamen tozu hiç tutmayan, çok iyi tutan ve geçirmeyen bir e, filtre. Ama yıkanabilir bir filtre değil. Yani bu filtreler gibi e, yıkanıp tekrar konulabilen filtreler değil.
Hmm.
Takıldığı zaman e, maksimum dört ay sonrasında, yani sezonda yaz kış kullanılıyorsa iki kere e, değiştirilmesi gereken filtreler.
Anladım.
Biz ilk filtreyi e, ürünle beraber hediye olarak Kirigamine Zen'de veriyoruz. E, daha sonra da eğer e, müşterilerimiz kullanmak isterlerse bizden yine tedarik edip e, düzenli olarak değiştirmeleri gerekiyor. Evet, başka bahsedebileceğimiz e, bir konu var mı?
Valla sanırım e, Zen'le başka bahsedebileceğimiz bir şey şimdilik aklımıza gelmedi.
Hı hı.
Ama e, müşterilerimizden, arkadaşlarımızdan bize bir talep gelirse açıklamamızı istediğimiz bir şey bizim e, aklımıza gelmiyor.
Evet.
Onu da daha sonra ek bir e, video olarak hazırlayıp e, tekrar paylaşabiliriz.
Evet. Evet, o zaman şimdilik teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Mitsubishi Electric.